Bu havluyu kendim yıkıyorum. Yatağımı kendim topluyorum. Diyorum ya Rabbi, bir evladım olsaydı o bana yapardı. Diyorum ki ya Rabbi beni o güne koyma. Bana akşamı kızdırması olsun, sabahın da tutması olsun yeter. Kimse bana rezil olmaz. Beni elden etme, ayaktan etme. Ya Rabbi ayaklarım varken, ellerim varken, dilim varken, selavatımı getirirken amanetimi al. Çünkü benim bakacak kimsem yok. Kapıyı açacak kimsem yok. Ya Rabbi senden başka hiç kimsem yok. Beni zalıma muhtaç etmeyesin. Zalimin ekmeğini boğazıma koymayasın. Zalimin kapısına beni yönetmeyesin. Eğer o güne getirirsen benim canımı al ya Rabbi.